Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir programla karşınızdayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Kendisi e, teknik öğretmen, aynı zamanda makine mühendisi Kenan Akça. E, bugün sizlerle sanayinin gelişimi e, ve dönemsel e, süreçleri, aynı zamanda da meslek lisesi üzerine konuşacağız. Kenan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Kenan Hocam önce kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de ismim Kenan Akça, Giresun doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Giresun'da tamamladım. Ankara Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum. Sanayi sektöründe dört buçuk yıldan beri bir çalışma hayatım oldu. Eğitim sektöründe de beş yıldan beri çalışıyorum. E, Biyoteknoloji okulları ilk açıldığı günden itibaren kurucu müdür olarak okulumuzda devam ediyoruz.
Teşekkür ederim Kenan Hocam. Şimdi Kenan Hocam, e, malum sanayi üzerine konuşacağız. Ardından meslek lisesinden bahsedeceğiz. Şimdi e, hızlı bir giriş yapalım istiyorum. E, sanayinin dönemsel süreçleri var. Her birisinin farklı farklı bir dönemsel süreci var.
Evet.
Bu süreçlerle ilgili kısa bir bilgi alalım sizden isterseniz hocam.
Şimdi dünyada artık e, kendi ürününü, kendi teknolojisini, kendi sanayisini üretme gibi siyasal sonuçlar getirdi.
Evet.
Şimdi Avrupa e, karanlık çağlar içerisinde yaşarken Osmanlı döneminde e, fizik anlamında astronomi, matematik, e, uzay konusunda ciddi bir ataklar yapmış oldu. E, biz Türkiye olarak da bin yedi yüzlü yıllarında buharın bulunması birinci sanayi döneminde, ikinci sanayi dönemi bin sekiz yüz yetmişli yıllarda elektriğin bulunması, bin dokuz yüz seksenli yıllarda ise üçüncü sanayi devrimi dediğimiz, e, dördüncü sanayi devrimi ise Endüstri dört nokta sıfır, yani nesnelerin interneti, otomasyon sistemine geçişimiz Almanya'dan örnek olarak aldığımız ve günümüzde şu an hala devam ettirdiğimiz bir sanayi dönemi içerisindeyiz.
Evet. Anladım hocam. Şimdi Kenan Hocam, e, Endüstri dört dedik.
Hı hı.
E, Almanya'dan aldığımızı söyledik ama e, son dönemin çok farklı argümanları var. Yani bu saç ayakları dediğimiz sanayinin gelişimsel sürecindeki bu saç ayakları çok değerli.
Evet.
E, biraz da onlardan bahsedelim istiyorum açıkçası.
Tabii ki de.
E, bu saç ayakları ile ilgili neler söylersiniz hocam?
Şimdi Endüstri dört nokta sıfırda yüksek teknoloji bir kere kullanılması gerekiyor.
Evet.
Ee, biz ülke olarak yüksek teknolojiyi üreten bir toplum haline gelmemiz gerekiyor. Bu yüksek teknolojiyi üretebilmemiz için de bizim Ar Ge'den geçmemiz gerekiyor. Çünkü Ar Ge bir mutfak. Mutfağımızın çok iyi olması gerekiyor.
Anladım.
İşte bu teknolojide Ar Ge, proje, tasarım, yazılım, ya bunlar kendimize özgü olması lazım. İşte son on beş yıl içerisinde bin yüze yakın Ar-Ge merkezimiz, Ar-Ge'nin gelişmesiyle birlikte üç yüze yakın tasarım merkezimiz, tasarım merkezimizle birlikte teknoloji geliştirme merkezlerimiz yani teknoparklarımız altmışa yakın civarındadır.
Evet.
Şimdi buralarda çalışan e, yaklaşık olarak da yüz seksen bine yakın bir akademisyenlerimiz var Türkiye'de. Bu akademisyenlerimiz e, yüz bine yakın bir projeyi yürütmekte, yeni milli ve yerli ürünler geliştirmekte.
Evet.
Bu bizim için ciddi bir güç demektir.
Şimdi Kenan Hocam, e, Ar-Ge, tasarım e, ve projeden bahsetmiştik, yazılımdan bahsettik.
Proje. Hı hı.
E, ülkemizde bunlar, e, ülkemize bunlar neler katabilir? Bunların üzerinde de konuşmak gerekiyor açıkçası.
Tabii ki de aslında e, bizim Ar-Ge'miz yoksa yüksek teknoloji üretme gibi bir durum söz konusu olamaz.
Evet.
Ar-Ge ile birlikte şu an e, ülkemize baktığımız zaman biz dijital dönüşüm dünyasının içerisine girdik. Dijitalleşme, yapay zeka, robotik, e, yazılım, donanım, bunlar tam anlamıyla bizim yeni istihdam edebileceğimiz bir kavrama girdi.
Evet.
Şimdi önümüzdeki iki bin otuz beş yıllarda on iki milyon nüfusla insanların yapmış olduğu o kas gücüne dayalı bir üretim modelini artık yapay zeka ve makineler yapacak. Peki bu insanların işsiz kalacağı anlamına mı geliyor? Hayır, elbette. Bununla birlikte bize yeni iş imkanları çıkartacak. Şu anki bizim nitelikli elemanlarımızın, nitelikli eleman diye sanayide çalışan kişilerimizin sürekli kendisini geliştirmesi, sürekli kendisini tek, yeni teknolojiye ayak uydurması gerekiyor.
Evet.
Eğer ki ayak uydurmazlarsa, eğer ki kendilerini yenilikler içerisine sokmazlarsa iki bin otuz beş yıllarında e, niteliksiz bir duruma düşebilir. Bakın e, Türkiye son on beş yıl içerisinde milli savunma sanayisinde çok ciddi bir e, önemli adımlar attı. Yani yüzde otuzluk yerli ve milli dönemlerden yüzde yetmiş üçlere kadar geldik. Artık kendi İHA'mızı, SİHA'mızı, işte en son çıkan Akıncı'mızı, e, kendi silahlarımızı üretebilen ve bunları pazarlayabilen bir konuma geldik.
Evet.
İşte bununla birlikte bu savunma sanayisinin gelişmesiyle birlikte yataydaki sanayimizi, şu anki sanayimizi de geliştirmekte. Şimdi düşünün, mesela bizim e, gerçekten Ar-Ge'miz olmamış olsaydı bu pandemi sürecinde on dört gün süre zarfı içerisinde bizim yerli ve milli solunum cihazını üretme gibi durum söz konusu değildi. İşte bunun altındaki yatan tam şey Ar-Ge'dir. İşte biz de bu yüzden biyoteknoloji okulları olarak birazdan bu konuda değinmek istiyorum. Biyoteknoloji okulları Ar-Ge merkezi kuracağız.
Anladım.
Sürekli kendimizi geliştireceğiz. Sürekli kendimizi yenilikler katacağız. İşte bir mühendis olarak, bir mühendis olarak e, bizimle e, ekibin içerisinde yer alan öğretmen ve teknik öğretmen ve mühendislerimizin sürekli bir projede, e, bir yazılımda kendisini geliştirmesi ve bu projenin içerisine öğrencilerimizin katmasını istiyoruz.
Anlıyorum hocam. Şimdi e, Kenan Hocam, e, sanayi ile Teknik liseleri, meslek liseleri ayrı tutmak olmaz.
Evet.
E, şimdi öğrencilerimizin büyük bir kısmı e, buradan çıktıktan sonra sanayinin içerisinde kendine yer buluyorlar.
Hı hı.
E, bu süreçte tam da e, tercih dönemindeyken meslek liseleri üzerinde sanayi ve meslek lisesi hakkında neler söyleyebilirsiniz hocam?
Şöyle söyleyeyim, e, ben kendimden örnek vereyim. E, kendi meslek lisesi çıkışlıyım, makine bölümünden mezunum E, ve eğitim sektörüne atıldığım günden itibaren mesleki ve teknik eğitime gönül vermiş bir insanım. Şimdi yirmi sekiz Şubat döneminden sonra e, sanayimize ağır bir darbe getirilmişti ve meslek liselerinin önü tamamen kapatılmıştı. İşte şu anki Milli Eğitim Bakanlığımızın iki bin yirmi üç vizyon, vizyonuna bakıldığı zaman e, mesleki ve teknik eğitime çok ciddi bir önemli adımlar atıldı. Önündeki bütün engeller kaldırıldı. İşte tercihler konusunda o sınırlama ortadan kaldırıldı. Hatta onlara pozitif ayrıcalıklar getirildi.
Evet.
Meslek lisesi deyince hani ülke meselesidir diye bir slogan vardı ya, aslında tam anlamıyla bu. İşte biz bunu bir kez daha pandemi döneminde gördük. Mesela pandemi döneminde hiç meslek liselerine bilgisi olmayan, ön yargılı insanlar gördüler ki meslek liseleri maske üretiyor. Gördüler ki tulum üretiyor, dezenfektan üretiyor, solunum cihazı üretiyor. Yani meslek liseleri artık üreten okul profili içerisinde yer almış bir durumda. Ve son olarak da iki bin on sekiz yılında Maçka Protokolü imzalandı. Bu protokolün imzalanma amacı şuydu.
Hı hı.
Şimdi, e, bu zamana kadar, e, mesleki ve teknik eğitimin müfredatını Milli Eğitim belirliyordu. İşte artık Milli Eğitim tek başına belirleme yapmayacak.
Evet.
Peki kim belirleme yapacak? İşte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, İstanbul Sanayi Odası, Ticaret Odası ve bunların birlikte oluşturmuş olduğu bir komiteyle birlikte, yani aslında anlatmak istediğim şey şu: sanayinin talepleri doğrultusunda, ihtiyaçları doğrultusunda bir nitelikli, bir nitelikli eleman yetiştirmek ve onların talepleri doğrultusunda bir müfredat belirlemek.
Müfredat belirlenecek. Anladım hocam. Yani şu an Avrupa'da uygulanan sistem de buna benzer bir sistem zannediyorum.
E, tabii ki de Avrupa'da, yani bir de şu da var. E, ben buradan hani velilerime de gerçekten seslenmek istiyorum. Şu an bütün velilerimiz e, hep komutan yetiştirmek istiyor. Ya oysa ki bu ülkenin ciddi bir anlamda asker ihtiyacı var. Yani düşünsenize yüz tane yüzbaşı var, on tane asker var. yüz tane yüzbaşı on tane asker için fazla. Ve dolayısıyla bu yüz tane yüzbaşı da işsiz konuma gelmiş bulunmakta. İşte bizler bu işsizler ordusuna yeni birilerini katmak istemiyoruz.
Evet.
Gerçekten işi bilen, tecrübeli, nitelikli, e, bir nesil yetiştirmek ve bunlara istihdam sağlamak istiyoruz.
Anlıyorum Kenan Hocam. Teşekkür ederim. Şimdi Kenan Hocam, e, bu pandemi sürecinde baktığınızda e, özellikle de e, Yani gıda, kimya, makine gibi bölümler ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
E, bu bölümler de aynı zamanda okulumuzun kendi bölümleri.
Hı hı.
E, bu pandemi sürecinde e, özellikle meslek liselerinin çok fazla reklamı yapılmaya başladı. Dünyaca ünlü bir medya organı olan e, B B C bile e, ülkemizde meslek liselerini ön plana çıkarttı bu pandemi sürecinde.
Hı hı.
E, eğitim olarak da son dönemlerde yapılan çalışmalarda meslek liselerinin ön plana çıkacağını görüyoruz. Ve buradan tercih yapacak öğrencilerimizin, e, velilerimizin e, meslek lisesini, yani neden biyoteknoloji okullarını tercih etmeleri gerektiğini, e, niçin biyoteknoloji okullarında okurlarsa ayrıcalık kazanacakları ile ilgili de kısaca bilgi vermek isterseniz hocam, son sözü de size bırakmış olalım.
Tabii ki. Niçin biyoteknoloji okullarına geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi e, biz gerçekten e, şöyle bakıldığı zaman e, Avrupa'ya göre, Almanya'ya göre çok üniversite mezunları veriyoruz. Yüksek okul mezunları veriyoruz. Ya bizim çok yüksek okul mezunları vermemiz demek bizim çok gelişmiş anlamına kalmaz. Mesela Almanya e, yılda katrilyon dolarlık bir ihracat yaparken biz yüz seksen trilyon civarında bir ihracat yapıyoruz. Yani biz onlara göre çok daha az, çok daha fazla üniversite mezunu veriyoruz ama onların bizim ihracatı ve üretimi daha fazla.
Evet.
Yani demek oluyor ki çok üniversite mezunu vermek, yani hemen iş bulacaksın, ülkeyi kalkındıracaksın, ekonomiyi çok iyi bir noktaya getireceksin anlamına falan gelmiyor. İşte e, sırf üniversitede okuyayım diye okuyan çok gençler var ve biz bunlara bakıyoruz, çoğu da e, işsiz bir durumda. İşte mesela bir örnek vereyim, kendi branşımdan örnek vereyim. Daha ölçü aletlerini bilmeyen, teknik resim okumasını bilmeyen, e, programlama yazmasını bilmeyen, herhangi bir yazılımı bilmeyen, malzeme bilgisi bilmeyen bir makine mühendisi şu an günümüzde var ve bunların sayısı çok fazla. Şimdi geldiklerinde, görüştüklerinde diyorlar ki e, hocam biz iş bulamıyoruz. E şimdi işi çekirdekten gelmesi gerekiyor. Şimdi fen lisesini veya Anadolu Lisesi'ni bitirdi. Direkt dört yıl boyunca bir eğitim almaya başladı. Makine mühendisliği konusunda ne kadar bir eğitim alabilir? Yani teoriktekini pratiğe döküm, dökmeden, üstüne herhangi bir tulum giymeden, aslında ki bizim Türkiye olarak en büyük e, mühendisler olarak en büyük yaptığımız sıkıntılardan bir tanesi masa başı iş, iş istiyoruz.
Evet.
Bu çok yanlış bir kavram.
Üretimde yer almak istemiyoruz.
Yani üretimde hangi mühendis olursa olsun, hangi mühendis grubu olursa olsun üretimde kesinlikle çalışması gerekiyor.
Anladım.
Çünkü üretimi e, ürüne dönüştürmesi gerekiyor. Yani işi çekirdeğinden gelmesi gerekiyor. İşte biz bu konuda biyoteknoloji okulları olarak daha çocuklar dokuzuncu sınıftan itibaren biz mesleki ve teknik eğitimde ciddi bir şekilde kaliteli eğitim vermeye başladık.
Evet.
Öğrencilerimiz kendi ürününü kendisi geliştirdi. Yüksek donanımlı teknoloji, atö-, teknolojik atölyelerimizde, laboratuvarlarımızda öğrenciler e, Ar-Ge ile buluştular, üretimle buluştular.
Yani kendi dezenfektanlarımızı, kendi oda kokularını, kimya için bahsediyorum şimdi bunları, e, kendileri yaptılar.
Evet.
Gıda e, sektöründe de mesela birçok e, ürün geliştirdiler. Makine sektöründe yedek parça imalatında bulundular. Yani bir çocuk parçaya dokunmadan, ürüne dokunmadan buradan kesinlikle e, mezun olmayacak. Aslında öğrenci işi başında öğrenmiş olacak.
İşte.
Peki biyoteknoloji okullarının farkı ne? Şimdi bu pandemi sürecinde sosyal mesafe dediğimiz bir e, bir mesafe olayı vardı. Bizim sınıflarımız kalabalık bir sınıfta değiliz. Yani yirmi dört kişilik bir sınıflarımız var. İkincisi e, donatılmış e, teknolojik laboratuvarlarımız, atölyelerimiz var.
Evet.
Biz burada tam anlamıyla teoriyi pratiğe döken, uygulayan, yaşayan ve e, uygulayarak bir eğitim modelini benimsemiş bir okuluz.
Evet.
Üçüncüsü, e, bizim sosyal aktivitelerin bol olduğu, sürekli etkinliklerin yapıldığı bir okuluz. Dördüncüsü, her ay teknik gezi yapıyoruz. Niçin teknik gezi yapıyoruz? Öğrenci daha on dört yaşındayken fabrikaya gitmesi gerekiyor. Öğrenci on beş yaşındayken oradaki çalışma şartlarını, imkanlarını, iş sahalarını görmesi gerekiyor. Ona göre kendi mesleğinde bir adım daha ileri gidebilmesi gerekiyor. Diğer bir konu, biz öğrencilerimiz eğer ki isterlerse üniversiteye gitmek isteyen ve akademik başarısını üniversitede devam ettirmek isteyen, ben iyi bir makine mühendisi olmak istiyorum, gıda mühendisi olmak istiyorum, kimya mühendisi olmak istiyorum diyorlarsa biz hafta sonları bu öğrencilerimiz için e, ne yapıyoruz? Ücretsiz bir kurs veriyoruz. Diğer bir konu, en önemlisi, tamamen ücretsiz.
Bu tamamen ücretsiz değil mi?
Okulumuz e, ücretsiz, yüzde yüz devlet teşvikli bir okul. Yani öğrenciye burada herhangi bir eğitim ücreti kesinlikle vermiyor. Aslında ki verileri burada, e, hani başında okulumuzun özel yazıyor ama kafalarında hep bir soru işareti var. Biz devlet teşvikli bir okuluz.
Evet.
Yani e, herhangi bir eğitim ücreti vermeden dört yıl boyunca Teknoloji Koleji'nde çocuklar burada eğitim hayatlarını yer alabilirler. Diğer bir konu, biz burada öğrenciler teknisyen ünvanı ile birlikte, iş yeri açma belgesiyle birlikte, Europass belgesi dediğimiz Avrupa'da geçerli olan belgeyle birlikte burada mezun olmuş oluyorlar.
Mezun olurken dört farklı belgeyle aynı anda mezun olmuş oluyorlar.
Tabii mezun olurken dört farklı belgeyle mezun olmuş oluyorlar.
Evet.
Hocam bir şey daha e, söylemek istiyorum. E, buradan ben velilerime seslenmek istiyorum. Eğer ki çocuğunuzun geleceğini gerçekten garanti altına almak istiyorsanız, güzel fabrikalarda, güzel sektörde çalışmasını ve iş imkanlarının e, direkt olmasını istiyorsanız, e, biyoteknoloji okullarını e, sizlere canı gönülden tavsiyede bulunabilirim. Bizler Deneyimli mühendis ve teknik öğretmenlerimizle birlikte öğrencilerimizi mesleki ve teknik eğitim konusunda en iyi şekilde yetiştirmeye kendimizi adamışız. Aynı zamanda okulumuzun önümüzdeki sene e, biyoteknoloji okulları Ar-Ge merkezi var. Çünkü sanayideki bütün gelişmeleri bizim yakından takip etmemiz gerekiyor ve bizim kendi ürünümüzü kendimiz üreten bir okul olmamız gerekiyor. Bunun için Ar-Ge şarttır. Bizler öğrencilerimizi Ar-Ge'de yer almasını istiyoruz.
Evet, teşekkürler Kenan Hocam. Çok sağ olun. Evet, e, bir programın daha sonuna geldik arkadaşlar.
Rica ederim Emre Hocam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.